Arkadaşlar ayakta kalmayın, oturun. Dışarıdan izleyenler de var. Evet, 1-0 sanırım. 1-0. Evet. Arkadaşlar bir yandan Ergin abi dinleyin, kurallarınızı verin. Olmadı. 1-0. Celat, maçı biteni affetme, tamam mı? Direkt yanına çök, ikisini de al parasını.
Tamam. Şu lavuk var ya sarılı.
Evet.
Vermedi.
Ha?
Vermedi İvan'a, İvan attım ona şimdi. İvan McDonald.
Tamam.
Adı ne onun?
Ümit, lavuk deme. Abim. Orta mesafeli kötü bir şut. Maçı diğerinden aldım.
Tamam.
Nakitleri alıyorsun. Tamam, diğerini de İvan'dan al.
Aldım nakitleri aldım.
O verir, sıkıntı yok. Maçı biteni direkt çek ikisini de yana. Ben senin yanına alacağım.
Tamam.
Her maçı bitenden al parasını.
Abi şimdi kura çekmeme gerek var mı benim?
Çektiririm ben sana.
Tamam.
Evet, 1-0 değil mi? Evet, 1-0. Çek bollar ortalar arkadaşlar. En zirveden bir daha yapın. Aynen, tam buradan istiyoruz. Olmadı. Aç al. İyi mi? Kötü oldu. Arkadaşlar su almak isterseniz su da var sağ kenarında. Su alabilirsiniz. Su alabilirsiniz. Kimle kim? Mert Kara Mustafa mı? Mert Kara ile Mustafa eşleşti. Hadi bakalım. El üstü. Ay, olsaydı iyi şutu. Evet. Yükleniyor. Olur mu? Ah be oğlum. Bunlar kaçmaz ya. Oldu. Ah be.
Kızlar bitti mi kategorisi?
Kızlar mı? Ya kız gelmedi ya.
Hiç gelmedi mi ya?
Vallahi gelmedi.
Allah Allah. 3-4 tane falan kayıt.
Bu hafta izin alamadılar. İzin alamadılar. Ya gelecek bir 10 kişilik bir grup vardı. İzin alıp gelemediler.
Olsun abi. Ya 3-4 kayıt falan vardı diye geldim de.
Öyle bir. Evet evet.
Kız kayıt hiç gelmemiş.
Vallahi. Azra diye bir kız vardı. Bir de bir grup kafile geleceklerdi.
Nereden?
Bergama'dan.
Bergama. Ha.
Gelmediler.
Okey okey anladım.
Velilerinden izin alamamışlar.
Evet, onlar
İyi Apo, hoş geldin. Ne haber?
bizim Nazlar da gelemedi abi.
Oynatabiliriz sizi bu arada isterseniz.
Ha?
<laughs>
Kim oynarım bu arada.
Çek. Şurada.
Çek Apo.
Umarım biri çıkar.
Evet.
78.
Bir daha çek. 66'dan sonrası bir daha çekiyor.
Bu iki tane mi?
17. Hayırlı olsun. Bir daha çek.
17.
Tahtada isimleri yazıyorsun.
Kaç tane çekeceğim?
1.
Bir tane.
Aha. Oraya git, ismini yazdır. Bir daha çekmeye gerek yok.
Ha.
Bir tane. 17.
Nasıl yapıyorum? Ben 84.
84 bir daha çek.
Niye?
Bir daha çek. Koyma oğlum onu. 66 üzeri bir daha çek.
Ben çekeyim hazır elime.
Aynısını çekiyorum.
Koyma oğlum onu.
Ha koymuyorum abi.
Evet, skorlara bakıyoruz. 3-0. Kim önde? Mavi önde 3-0. Hadi oğlum, bu kolay, bu kolay. Ah be. Apo 100 tane çektin ya. Aç birini, aç artık. Tamam, ver, at diğerini içine.
53 ne? Oraya mı vereyim?
Git ismini yazdır. Evet, 4-0. Atarsa bay bay. Ortalama maçlar 5 dakika sürüyor. 4-0. Hadi. Oo. Evet, mavi oynar. Tek sayıya biter. Olmadı, olmadı. Hadi be. Foto küs ya sana biraz sanki. 4-0. <laughs> Bitti. Ben size diyeyim bitti. Bir alkış alalım beyler. Bir alkış alalım. Bir tura geçti. Evet. Cellat. Beyler tebrik ederim. Büyük.
Gel kanka.
Mavili.
Kanka.
Emre ve Alperen'i alalım. Bir sonraki eşleşme.